Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi ara sınav sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarınıza sisteme giriş yaparak bakabilirsiniz. Sınav sonuçlarıyla ilgili veya sınavla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Şimdi sisteme giriş yapalım ve sınav sonuçlarına birlikte bakalım. Sınav sonuçlarınıza nereden bakacaksınız? Hemen şurada adresini görüyorsunuz. auzefsınav.istanbul.edu.tr adresinden sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Kişisel bilgilerinizle giriş yaparak sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Bir diğer şekilde de Aksis sisteminize giriş yaptıktan sonra AUZEF sınav sistemine giriş yaparak buradan da yine sınav sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Şimdi sınav sonuçlarını görüntülediğimiz ekrana giriş yapalım ve oradan sınav sonuçlarına birlikte bakalım arkadaşlar. Sisteme giriş yaptığımızda sınav sonuçlarımızı bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Sınavdan aldığımız puanlar burada yazıyor arkadaşlar. Bu öğrencinin mesela sınavı gayet güzel geçmiş, çok güzel puanlar almış. Sadece bir dersi kötü geçmiş. Yabancı dil bir dersinden 6 puan almış, 6,5 puan almış. Bunu finalde düzelterek bu dersi de inşallah sınavda başarır. Diğer derslerinden gayet güzel notlar almış. Düşük aldığı dersi de final sınavında yüksek puanlar alarak geçebilir. Yani vizeden düşük aldınız diye çok da fazla gözünüzü korkutmayın. Finalde vizeden düşük aldığınız derslerinizi yine güzel sonuç alarak geçebilirsiniz. Diğer derslere baktığımızda mesela bu öğrencinin gayet güzel puanları var. 63, 61. Yine finalde bu dersin puanını da biraz daha yukarı taşıyarak bu dersi de yine geçebilir. Diğer dersleri de gayet güzel. Sadece iki tane dersi özellikle yabancı dil olmak üzere bu dersi düşük. Bunları da finalde telafi ederek yine bu dersleri de geçebilir. Puanların sol tarafına baktığımızda doğru ve yanlış cevaplarını da yine buradan görüntüleyebiliyoruz. Mesela psikoloji dersinden 15 doğru 3 yanlışı var. Bir diğer dersinden 17 doğru 3 yanlışı var. Bu şekilde burada yanlış ve doğrularını da derslerin görebiliyoruz. Hemen sağ tarafına baktığımızda puan detaylarına tıklayalım. Puan detaylarına tıkladığımızda da burada hangi soruya ne cevap verdik, doğru mu cevap verdik, yanlış mı cevap verdik, buradan da yine detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Gayet güzel bir sistemi var İstanbul Üniversitesi'nin. Burada en azından hangi soruya ne cevap verdik ve doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık kontrollerimizi de buradan yapmış oluyoruz. Yine bir diğer dersimize baktığımızda gayet güzel. Bu öğrenciyi tebrik ederiz. Gerçekten bu dersler çok güzel. Sadece 1, 2, 3 tane yanlışı var. Hiç boş bırakmamasına rağmen gayet güzel bir şekilde yapmış. Demek ki çalışmış ve çalışarak öğrenci bu derslerini başarmış. Düşük olan 1-2 tane dersi var. Sizler de bu şekilde kontrollerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da detaylı bir şekilde yanlışlarınızı, doğrularınızı görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar mesela bu öğrenci bakın şu dersinde dikkatimi çekti. Birçok soruyu boş bırakmış. Yani birçok soruyu boş bırakmasına rağmen yine de bu dersten neredeyse 40 puana yakın bir puan almış. Baktığımızda 14 tane soru çözdüğünü görüyoruz. 6 tane boş bırakmış. Kalan 6 taneyi de işaretlemiş olsaydı, boş bırakmamış olsaydı yanlış sayısı daha fazla olacak, doğrularını da götürecekti. 38 puanı daha da aşağılara düşecekti. 30 civarına belki düşecekti. O yüzden bu öğrenci doğru yapmış. Sizler de sınavda bu şekilde hareket edin. Fikriniz olmayan soruları boş bırakmaya çekinmeyin. Boş bırakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi vize sınav sonuçları bu şekilde görüntüleniyor. İstanbul Üniversitesi'nde vize sınavı %40 etki ediyor. Final sınavı %60 etki ediyor. Diğer üniversitelerde vize sınavları %30 etki ediyor. O yüzden bu öğrencinin bu notları final sınavında gayet işine yarayacak notlar. Sınav sonuçlarınızı burada anlattığımız şekilde görüntüleyebilirsiniz ve detaylarını da buradan bu şekilde inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi ara sınav sonuçları açıklandı. Umarım hepinizin sınavları güzel geçmiştir. Güzel notlar almışsınızdır. Final sınavınız daha güzel geçer ve dersleri inşallah başarırsınız. Sınav sonuçlarınızla ilgili yorumları videonun altına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.